Arkadaşlar, bir konuyu daha eklemek istiyorum. Aracınızı aldıktan sonra sigorta şirketleri sizden 30 gün içerisinde aracınızı muayene ettirmenizi istiyorlar. Canada Tires diye bir firma var burada. Her yerde petrol ürünleri olsun, araç malzemeleri olsun, çok büyük alışveriş merkezi tarzında ve aracınızı tamir ettirebileceğiniz bir yer var. Bize yakın ayrıca. Orayı tercih ettik. Nelere dikkat ediyorlar? İşte Türkiye'deki araç muayenesi gibi düşünün. Bir kontrol eden bir kişi var. Böyle bir A4 kağıdında. Eğer hepsinden geçerse işaretini koyuyor. Kendi numarasını yazıyor. Sicil numarası gibi bir şey galiba. Onu daha sonra fotoğrafını çekiyorsunuz veya PDF olarak hazırlıyorsunuz onun resmini. Ondan sonra sigorta şirketinize gönderiyorsunuz. Bunun için tekrar ediyorum, 30 gün süreniz var. Sigortanızı yaptırdıktan sonra hareket edebiliyorsunuz. Eksikleriniz varsa, bizim eksiklerimiz vardı. Mesela ön far göstermiyordu. Böyle polish yapılması falan, pasta polish yapılması gerekiyordu. Arka işte numaranın park lambaları yanmıyordu. Öyle basit şeylerden bizi bıraktılar ama onun da ücreti 174 dolar bu arada, yanlış hatırlamıyorsam. Onu yaptırmanız gerekiyor. Eğer kalırsanız, geçemezseniz ekstradan tekrar yaptırmak sizin tekrar size bir ay bir süre veriyorlar bunların eksiklerini tamamlamanız için. 80 dolar da ekstradan onun için tekrardan geçmesi, kontrol için bir ekstra bir ücreti var. Biz onu vereceğiz işte Perşembe günü inşallah onu da halledeceğim. Onun haricinde başka da aklıma gelen yok. Sorularınız olursa yine ya yoruma yazın ya bana özelden yazın.